Selamünaleyküm değerli dostlar. Bremen İGMG Fatih Camisi yapılırken yaşadığımız sevinci asla unutamayız. O zaman da camimizin tamamlanması için her türlü desteği esirgemeyen siz değerli yardımsever dostlarımızın payı çok büyüktü. Camimiz bugünkü görkemli duruşuyla hepimize heyecan ve umut veriyor ve gelecek nesillere bırakılan büyük bir mirastır, emanettir. Şimdi de yanında inşası hala devam eden eğitim binasıyla büyük hizmetleri vermeye devam edecektir inşallah. Bu eğitim binası Bremen bölgesine ve çevresine kazandırılan muhteşem bir çalışmadır. Bu imkanları bizlere nasip eden Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Hepimizin de bildiği gibi ilim serveti mal servetinden üstündür. Dolayısıyla bunların yapım aşamasında verilen maddi manevi desteklerin de Allah katında bir o kadar kıymeti büyüktür. İslam Toplumu Milli Görüş, Delmenhorst Mevlana Camisi olarak her zaman destek veriyoruz, vereceğiz de. Şimdiden yapmış ve yapacak olduğumuz yardımları Allah kabul etsin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.